Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E e e e.
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim, e e e e.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü.
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü.
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü.